Merhaba, hoş geldiniz. Balkan gezimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber İşkodra'dayız. Bakalım burada nasıl güzellikler var. Şu anda İşkodra'nın en önemli yapılarından biri olan Aziz Stefan Katedrali, yani İşkodra Katedrali'nin önündeyiz. Burası şehrin ortasında yer alıyor ve Arnavutluk'un en büyük Katolik katedrallerinden biri. Aşkım, şuna bak. Katedralin yapımı 1858'e kadar dayanıyor. O zamanlar burası Osmanlı döneminde olduğu için inşaat iznini Abdülmecit vermiş. İçiliyor mu ki? Sonra savaşlar, kuşatmalar derken bayağı zarar görmüş. Komünist dönemde ibadet bile yasaklanmış. O zamanlar basit tabirle spor salonu olarak kullanılmış. Sen de çeksene beni aşkım orada. Katedralin içi gerçekten çok etkileyici. Tavanında ünlü ressam, Arnavut ressam bu arada, Kole İdremeno'nun yaptığı muhteşem freskler var. Katedralin içinde melekler, yerel kıyafetler ve İşkodra'nın leydisi tasvirleriyle dolu.
Evet arkadaşlar, burada da kutsal su var sanırım şöyle. Trafiğe açık ya burası, kenardan gidelim. Değil mi şu an? Bugün pazar olduğu için mi yoksa gündüz olduğu için mi boş bilmiyorum ama ekrana bırakacağım gece nasıl göründüğünü fotoğraf olarak. Yani bildiğiniz Marmaris Barlar Sokağı gibi bir yer. Pek bir aksiyon, action yok. Genelde hep kafe var. Bir iki tane kıyafet dükkanı ve dükkanı vardı. Şunlar güzelmiş. Magnet alalım mı?
Alırız daha ya. Öyle bir şey. Almak istiyorsan.
Bir daha gelmeyeceğiz ki ama buraya.
Al o zaman.
Hello. How much is it? Evet.
Burası da müze ama bugün kapalı galiba arkadaşlar. Menüler de bu şekilde arkadaşlar. Buranın para birimi lek. Biz bir tane tavuk ızgara, bir tane et ızgara söyledik. Burada da turlar var sanırım. Çok fazla ses kirliliği olduğu için burada sesi kapatarak size göstermek istedim. Dekorasyon benim çok hoşuma gitti. Öyle bana biraz Bridgerton vibe'ı verdi. Diziyi bilenler ne demek istediğimi anladılar diye düşünüyorum. Yemek olarak da güzeldi. Türk olduğumuzu öğrendiklerinde daha fazla sıcakkanlı ve ilgili davrandılar bize. Yemekler de bu şekilde arkadaşlar.
Buradan geçiliyor herhalde. Caminin şeyini farklı
Kosova'da da kafe vardı. Caminin yanında.
Ne yapıyorsun? İyi mi? Çok güzel ya. Şuna bak. Bizim orada Türkler de buraya taşınmışlar.
Eğer öyleyse yaşanacak yeri biliyorlar derim yani. Farkında mısın? Hava soğudu.
Şey, tam benim havam oldu. Adam köpeği sokmuş. <laughs> Başlatma köpeği.
Kapısında şey var mı?
Yok galiba.
Haritada görmüştüm buranın adını da. Bırakacağım ekrana ne olduğunu, bulamazsak tabii.
Bayağıdır kapalı sanırım. İçeride otlar büyümüş.
Evet. Bakımsız.
Diğerini yapınca bunu kapatmışlar. Karşıya geçiş yok. Aradan geçiyor.
Ay çok güzelmiş burası. Burası da komünist dönemde tutuklanıp işkence gören Arnavut kadın Maria'yı anma yeri olarak açıldığını düşünüyorum. İçeriği tam gezemedim, o yüzden net bilgi veremiyorum. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.